Evet YouTube beşinci bölüme hoş geldiniz. İlk raidimizi tamamladık. Şimdi de ee, önce bu map'teki bir dakika. Şu kendi bölgemizdeki zıbıdıkları bir tamamlayalım, şu mavi şeyleri. Küçük görevler var. Onları bir tamamlayalım. Sonra devam edeceğiz. Ha, bir de burada var mesela. Bunları falan tamamlamamız lazım. De onlara bir şu ana görevi yapalım. Ondan sonra gid- şeye gideceğim bu arada. Yatarken koyarsın yüklenir de işlemesi çok uzun sürüyor ya. Yüklemesinde sorun yok. YouTube çok geç iş, çok geç işliyor. Bir de normal bin seksen verdiğin zaman e, A V bir yok, ne A V bir ya? Ve neydi lan? A V C bir veriyor kalite kodeğini. Kodek kötü olduğu için çok pikselleşme oluyor yayında, şeyde, kayıtta. Ne kadar bitrate'i çok tutsan da neye seviniyor bunlar? Ee, ama iki K yaptığın zaman V P dokuz veriyor kodeği. Daha kaliteli oluyor görüntüler. Yani minimum ama şey, e, maksimum böyle bir e, her bölümü kırk kırk beş dakika falan tutmamız lazım.
Eivor, you missed the opening act.
Yoksa uçuyor gigabaytlar.
Kjotve's forward camp melted like a spring thaw at our approach.
Is it from here we launch our attack?
Sabit yirmi ile bir buçuk saatte yükleniyor. Bu sıralar daha mı geç işliyor?
We do indeed, and we are ready to fight.
Hmm, onu bilmiyorum.
King Harald's forces are well in place.
<clears throat>
Only give the word.
I will, but before we strike, I have a request.
Name it.
That Eivor may give challenge to Kjotve at the gate of his fortress. A battle to the death in single combat.
O kadar sürmüyor bu arada. Daha fazla sürüyor Agent.
Is this what you want?
Kjotve robbed my father of all honor and dignity.
Dün yükledim ya.
I will win it back.
on bir dakika video iki buçuk saatte falan yüklendi. Şey on bir gigabayt.
When honor is at stake, let none interfere. And if Kjotve should die before the battle begins, all the better for our chances.
Hatta iki saat kırk beş dakika galiba. Yanlış olmaz.
Today my blade must do the work of Skuld sharp scissors.
Oh, muhtemelen orasını keseceğim ben, o boşluğu.
Cut short the cord of Kjotve's fate.
Bu videoyla uğraşmak gerekecek birazcık.
Well said, my sharp-tongued warrior skald.
Boş geçti çünkü arası.
May we all live to hear that saga sung.
Eivor, a word!
Basim, Hytham. This feud is not yours, yet you fight it all the same. I find that strange.
Ben çok terledim ya.
You find it strange because you are wrong. Our clan, the Hidden Ones, have been fighting with Kjotve's order for centuries.
You came from Miklagard to kill Kjotve yourself.
We did. Or rather, we came so that Hytham could kill him. My apprentice has been studying this target for many months.
Is Kjotve's reputation so great outside Norway?
Not his reputation alone, but the order to which he belongs. Something of a rival clan to our own.
Umarım vantilatörün sesini almaz.
Hytham, I mean no disrespect to you or the Hidden Ones, but Kjotve is mine.
Mikrofon. Ne oldu? Ne konuştular?
My family's honor is at stake.
I understand. All that matters is that Kjotve dies this day.
On that, we are agreed.
Ay, kamerayı açmamışım. <clears throat> Aha. Hmm.
Kjotve! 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 Kjotve!
Ne oluyor? Fight.
Sigurd Whoreson! Sneak around my walls like a thief in the night. Face me here now.
The fight is mine, Kjotve. Sigurd is only here to watch me feed your innards to my raven.
Look at this! <laughs> Once again, Eivor Wolf-Kissed appears to take a swipe at me.
Birebir fightlıyor muyuz? Hadi bakayım.
This... This is my father's shame. Today I take back the honor he lost. I call a home gang! Here! Against the Oathbreaker!
I will make you beg as your father begged, Wolf-Kissed.
Adamda çift balta var ama. Böyle bir sıkıntı var.
Squeal as your mother squealed.
You destroyed my life!
Pray for death!
I will take yours!
Oh!
You are weak like your father was weak.
Oğlum tek atıyor adam.
Rise, Eivor. This is not your day to die.
Ne oldu?
Why do you refuse to die?
We're not alone, Kjotve.
Aa, yükleme ekranı koymuşlar.
The All-Father watches.
Ayo. Devam ediyormuş. Öldürmemiş bizi.
My blade will drink your blood!
Your flesh will feed my wolves!
Ananı avradınız. Bak açtım. Ananı avradını senin var ya.
I will have your heart!
Kankam basıyorum ama. Bak yine bastım. Ağzımıza sıçtı. O nasıl animasyon? Yuh! Gözlerime parmaklarını soktu. What the?
My blade will drink your blood.
Your flesh will feed my wolves!
Wow! O neydi? Dojluyor lan. Haydi ok bitti. Kaçın kaçın. <laughs> Kaçın kaçın. Allah kırt diye kırdı. Eser. Şu yedek can şeylerini toplayalım da. Aa yetmiyor ama. Aç bak. Neredesin lan? Lan. Ters durdu. Hayır yok yok. Tamam sen orada kal.
Go to hell!
What? Kanka bugün vuracak mı? Karakter vurmuyor. Benim kolda bir sıkıntı var. Başka oyunlarda da yapıyor bunu. Bazen temassızlık yapıp vurmuyor abi. R birde bir sıkıntı oluyor.
My blade will drink your blood.
Net yani. Gerçi kaç senelik kol olabilir yani.
My wolves!
Bak bastım yine şeye, kalkana. Kalkana basıyorum. İşlemiyor.
Abi şaka mısın ya? Of. Aa, stun atak yapmadı. Stun atak yerine düz atak vurdum. <laughs> Ya mouse klavyeden oynarım da öyle de bir zevki çıkmaz bunun. Boss'ta da bu kadar da ölmek de ne bileyim.
My blade will drink your
Dün daha az yapıyordu ama bunu.
Flesh will feed my wolves!
Anlayamadım. Aa! Bak. Atak kaçırdık. Bak basıyorum. O atağını mı acaba engellemiyor? Yani kesin olarak onu mu vuruyor? Acaba? Ha bak bunu engelledi. Aa! Lan! Bırak lan beni!
Hytham!
Ah be. Hiddenlayamadı. Ah, assassinleyemedi. Hiddenlayamadı ne?
A shameful trick, Wolf-Kissed. You are your father's child.
Hah. Evet, evet, evet. Aa! Evet, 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 evet. Oh! Oh! Hidden Blade. <clears throat> Çok çevir abi içinde. Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, evet.
Rise, Eivor, and awaken.
Odin.
Odin? What do you want of me?
Ha, ne istiyorsun benden?
You have won your prize, Wolf-Kissed. The glory of my death.
Sen konuşma lan, sen geberdin. Yat aşağı.
All for this? Ah, ah. Your coward father and his empty sacrifice.
Heed the price of our war, Wolf-Kissed. The harvest of three dead generations, all their names unknown. It all means nothing.
No! My clan will not be forgotten!
Oy!
I fought as I did, as hard as I did, to survive, for I know what awaits us in the end.
Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Only darkness.
Kuzgun. Ağzından çıktı.
Raven Clan! Your lives are forfeit. Come forward if you must. Into the crucible of your doom.
Your father is dead, Gorm! His debt repaid! Open the gates and you will be spared!
Hadi lan aç kapıları. Hadi oğlum.
Wallow in shit, Wolf-Kissed. Archers, take aim!
Baban öldü.
Ravens! Show no mercy!
Acımak yok lan. Vurun lan.
Archers, fire!
Vurun lan. Açın lan kapıyı.
You go! Clear the walls of vermin.
Insight'tan diyor. Ha. Bir can toplayabilir miyim? Kanka, tek kaldırın lan artık şunu. Hey! Selamun aleyküm adım Azrail. Ananı avradını çok fazla var. Göremiyorum, ne yaptığımı göremiyorum. La ben neredeyim? Hah, tamam.
Bleed you!
Ay kafası koptu. Kafası koptu. Hiç vuracağını tahmin etmemiştim. Kapı nerede kapı? Kapı nerede kapı kapı?
Done for now!
Arkadaşlar bekleyin. Ben geldim. Aç, lan açsana kapıyı. Hah. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Gir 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 gir.
Odin is with us!
Biz var. Hadi bakayım. Odin bizimle abi hadi. Atıl kurt.
Ha, dümdüz gidiyoruz oğlum. Kim, nereye kaçtı lan bunlar? Ananı avradını.
Odin owns you!
Oo. O ananı.
Get those ladders up, you soft pricks!
Sen nereden geldin?
Get over that wall! Take down the gate!
Yukarıda nerede var lan?
Target practice!
Göremedim. Allah belanı. Hayır. Sen kim köpek lan? Ha. Aa, lan tek attı. Aa, şaka mısın? Bastım ya. <coughs> Anla ki. Unluzugi. Neredeyiz? Okey. Geri dön. Koş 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 koş.
Patience will reward us!
Bak yine basmama rağmen ilkini algılamadı. Acaba bu kollu kablosundan mı kaynaklı ya? Kablolu bağlıyorum ya. Abi bizdenmiş bu. Ben bana sıkıyor zannettim. Ya çok eski bir kabloyla bağlı. Kol kendi kablosu gerçi ama. Kanka tek yedin gibi ama. Ha, sen misin o?
You die! Going to split you!
Ananı. Öyle bir dönüş yok ya. O nasıl dodge?
Now you pay! Try the offside lead!
Geber. Oklarımı alabilir miyim? Teşekkürler. Farklı tuşa atarsam hiç oynayamam. Zaten bilmiyorum tuşları adam akıllı.
Come, bloodbag!
Try to trip the fool.
I'll then take you.
Aç artık. Hayır, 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 hayır.
Hew their heads and spill their blood!
I'll cut your corpse! Watch my back.
Bizim adamı vurdu bana vuracağına. Ben dodge'layınca. Abi nereye çıkıyorsun? Dur. En son ok yok muydu la senin elinde? Nasıl balta oldu? Loot var mı şurada yiyecek içecek bir şeyler? Hey!
Won't take long. On my mark.
O. Bak. Sen bu basmama. Adam
Cowards hide behind yet more walls!
bana şeyle vurdu lan.
Onward! Eivor! Gorm fled into the church!
Church mü? Okey.
Blood for Odin! Your death comes!
Bir adam öldüremedim be. Bir adam öldüremedin be. Ben gidiyorum abi church'ün içine. Siz burayı halledersiniz.
A blind pursuit of vengeance has made you predictable.
You are a shadow of your father, Gorm!
Predictable.
Weak and witless!
And you will leave this place as ashes on the wind!
Nereye gitti lan? Hayır hayır çok çıktın. Aa kaçıyor.
The coward Gorm flees. His father dies twice today.
Aa kaçtı ya lan. Neyse biz church'ün tepesine konduk. Evet. <laughs> Merhabalar arkadaşlar.
Eivor! We have the day! Let the coward go! Eivor, the breath of battle rises from my brow.
Eivor'un yüzüne ne olmuş lan?
The skalds will sing of this night.
We have won the day, but Gorm escaped.
Aman Eivor'un demişim. Guard'ın.
He fled north to King Harald's domain.
Let that bruised piglet run where he may. His father is dead. His clan is no more.
Sigurd'un yüzü böyle şeyle kaplanmış gibiydi.
We are the masters of Rygjafylke.
Külle.
A toothless cub may grow to be a dangerous wolf.
<clears throat>
Eivor, stop and listen.
You have reclaimed your honor. Enjoy the night's victory. Tomorrow, we will celebrate.
You're right, brother. You're always right.
Guthormur, relay news of our victory to your nephew, the king.
I have done so already, Sigurd. He'll be more than pleased, and will ensure you pride of place at his Althing at Alrekstadir.
Tell him we will come, battle-flushed and singing songs of glory.
Bu bölüm güzel oldu da o başta bir yeri silmem gerekiyor benim.
Keep company with kings, and you will soon have a crown of your own.
<laughs> If the fates have spun it so, linger here and loot what you can. I will bring news of our victory to father before he leaves for Harald's Althing.
I know, soon.
<laughs> Aynen Eser.
Another time.
Ay onu sileceğim. Render var. Bir şeyler var. Evet. Burayı da ele geçirdiğimize göre evet iki tane skill point aldık. Ona bir bakalım. Bir, bir daha almıştık çünkü. Stealth. Ben stealth oyunu, ben melee oynamak istiyorum ya. Tamam. Aynen. Ver bakayım bana bunu. Tamam, bunu açtık. Stealth'i de açabiliyor muyuz şu an? Haydi açamıyor. Bir tane şurada kaldı. Ah. Bu arada aa uzadı lan burası. Bunlar gözükmüyordu bu. Aa bak burada da var. Gidiyor böyle. Burada da bir şey gidiyor böyle. Birleşiyor falan. Yuh! Bu bu kadar büyüyecek mi? Yetenek ağacı bu, cidden bu kadar büyüyecek mi? Wow. Lan dur, yanlış şey. <clears throat> Evet, bir bölümün daha bir yeri daha raidleyip kazandığımıza göre bu bölümün de YouTube için sonuna geldik. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın videoya. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.